Sıcak bir yaz günüydü. Eliz o kadar bunalmıştı ki aklına birden denize gitmek geldi. Ve ailesine gidip denize gitmek istediğini söyledi. Saat geç olmadan hazırlanan Eliz'in annesi ve babası çoktan yola çıkmışlardı bile. Denize vardıklarında ise güneş tam tepedeydi. Eliz ise terlediği için denize girmek istedi. Denize girdiği gibi sadece kafasını uzatan ve eline gülümseyen bir yunus balığı gördü. Heyecanlandı ve onunla tanışmak istedi Eliz. Yunus balığı ise nefesini tut, seni çok güzel bir yere götüreceğim dedi. Ve Yunus onu kafasının üstüne aldıktan hemen sonra denizin derinliklerine indiler. Ve Yunus orada arkadaşlarını gördü. Eliz'e bak seni kiminle tanıştıracağım dedi. Ve Eliz ise ilk önce sapsarı, güneş gibi olan deniz atıyla tanıştı. Daha sonra pespembe, güzeller güzeli olan Yıldız'la tanıştı. O sırada dokuz kolları olan ahtapot gelip siz burada neler yapıyorsunuz dedi. Ve Yunus denizin üstünde güzeller güzeli bir kız gördüm. Arkadaş olduk. Ben de hep birlikte tanışalım istedim. Hep birlikte sohbet ederken aralarında kırmızı balığın eksik olduğunu fark ettiler. Tam o sırada kırmızı balık da geldi. Hep birlikte tanışıp oyun oynamaya karar verdiler. Topla biraz oynadıktan sonra Eliz'in arkadaşlarına dönüp artık benim gitmem gerekiyor. Beni merak etmiş olmalılar diyordu. Arkadaşları bunu ne kadar